Ya geliyor kanka, ne söyleyeceksin? Söyle kardeşim.
<laughs>
Aa, mikrofonu deniyorum, bir şey demiyorum.
Sanırım.
Kardeşim falan kaç yaşında senin?
Ne konuşuyorsun da konuşmayı bilmiyorsun lan sen. Velet.
Leziz ama almayacağım. Bunlar düşürsün bak. Jet'te Vandal var, onu düşürmesini bekliyorum.
Evet, aynen öyle.
Çünkü ben şerefsiz evladıyım.
<laughs>
Koy. Evet, harika bir şey.
Kanka beni kapat.
Adam ama.
<laughs>
Oraya geçiliyor muymuş oğlum lan?
Evet.
Vandal mı verdi? Vandal mı verdin?
Yo. Vıy vıy vıy.
Aa, anladım. Atarım direkt.
Lan bunu nereye?
Burada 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 burada.
Nasıl düşmedi lan o?
Can var mı can? Can.
Ha, yok. Ya bir tane sıkamadım ya. Bir tane.
İki tane var arka.
Sıkamadım. Sıkamadım.
Arka var bir tane, bir tane de kulede.
Ya biz sevgiliydik. Neyse.
Atıyorum sarsınızı.
Can var mı can? Can var.
Ya yalanını sikim orası.
Annen ya. 80 neon. Neon'u aldım.
Bir düşman kaldı.
Of. One tap.
Ananı sikeyim bir can.
<laughs>
<laughs>
Ay! O siktir alıyordum lan.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
120 ya, 120 ya, 120 ya.
<laughs>
Kırıyorum.
Kurcanım.
Ya neredeyim, ne oldu?
Ya bize smoke yok mu? Bize smoke yok. Yapma dur. Jet var orada dur.
Arka gitti.
<laughs> Çözerlerken atarsın. Çözerlerken atarsın. Arkana bak. Allah.
Bizde.
Adam hiç çözmüyordur ama her şeyini atıyordur anasını satayım.
Öldü. Mal mı? Mal mı?
Oğlum niye hareket yapıyorsun? Reis belli kanka adamın buradan oradan geleceği da.
Haklı.
Kaçacaktım la kaçacaktım.
Yok oğlum, öldü sandı, öldü.
Neyse.
Operatör 72. Ne lan bu fake?
Clove'un ölüşü izleyeceğim.
Ay yanlışlıkla attım.
Wow. That.
<laughs> Yanlışlıkla attım.
<laughs> Hayır. O skill dikkat dağıttı. O sırada herkesi alan Clove.
Aynen öyle.
Hayır. Hayır. Patlama.
Öldüm.
Salak.
Öldüm.
Hayır. Hayır.
Param yok.
<laughs>
Yanlışlıkla erkenden atladım. Ya droplar mısın?
Jet.
Tamam.
<laughs> Enayi para.
Enayi.
Çok kötü insanlar olduk.
Zor bu insan.
Love.
Love göster.
Bu duvar.
Dur bende ulti var.
<laughs>
Bekle gösterme.
Aa arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Kim düşüyordum.
Aa, çok iyisin.
Yeah tabii.
Duvarı da geple atmış adam bana bakıyor arasında.
<laughs> Ben mi?
<laughs>
<laughs> Pardon.
Bak böyle bir boşluk kalmış adamla böyle bakışıyor.
<laughs>
Çok iyi diyor.
Satayım. Bakın şimdi.
Atıyorum sers.
Bomba at.
Can can. Baş. Tamam. Geldim.
Ay kaldı amına.
Ya nasıl hiç vuramadım ya? Beni kaldı.
Oğlum snap ne lan? <laughs> Snap ne oğlum?
Ananı sikeyim ya.
Kullanmıyorum oğlum ben böyle şeyler.
Reis orospu çocuğu.
Aman oğlum seni. Ezik piç.
Oha.
Ana ya.
<laughs> Troll anısı. <laughs> Harikulade bir duvar attım.
Kafası gözüküyor. Ne yapıyorsun lan?
Neredeyim oğlum?
NPC misin?
Tabanca. <laughs> Yemin ederim nerede olduğumu bulamadım. <laughs> Ya duvar niye bitmiyor diyorum.
NPC.
Onunu.
Bitmedi duvar.
Açma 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 açma.
<laughs> Bitmedi ya duvar.
<laughs> NPC gibi dolanıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa gözüm seyirdi lan.
Şimdi işte o parkur.
Parkur. Eduard.
<laughs> Duvar işte ben harika atmışım.
Duvarımız önemli.
<laughs> Ben bu turda bitmesini bekliyorum. Duvarın bir türlü bitmedi. Mit %100 gelecek.
NPC gibi. AFK'ymış ya adam. Tospik. Tos.
Aa oğlum bu bize mandal atıyordu.
Yok, ben seni seviyorum, şaka yapıyorum ya.
<laughs> Gel. Gel.
Vallahi seni seviyorum. Sen yanında.
Ölme ölme. <laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Atarım. <laughs> Al al. Al ben atarım al.
İşte.
Al ben atarım. <laughs>
<laughs>
Silah verebilecek var mı?
Kim geliyor? Ya sarsıldım.
Ya yakın amına koyayım. Yakında yakında çıkın da bu.
Ananı sikeyim.
Ha?
Reis adamsın, gel bununla.
Bunlar kavga etmiyor muydu oğlum?
Şey oldu.
<laughs> Hayır. Clove'la jet etmiyor muydu?
Oğlum para vardı zaten.
Ya bu çocuk. Aşkım kaldırır mısın beni?
Spike B'de düştü.
Geliyorum. Şuraya şöyle atalım. Yani bak yine duvar bitmiyor, gördün mü?
Senin bu duvarları arayışın.
Kafayı yedim ya.
<laughs> Şaka mı? Silahımı almışlar.
Aa, mid geldi, mid geldi.
Spike B'de
Ya pompalıyla aldı beni ya. Ya hayır ya. Ya.
<laughs> Duvar değil mi?
bir düşman kaldı.
Oğlum tarayışı çok iyi değil mi sesi AFK?
Hmm.
Beyze gidene kadar ömründen ömür gidiyor amına.
Harbiden ya. W şey bırak.
Hatta bunu satıp iki tane kör alıyorum.
Bir süre şurada bekleyelim, tamam mı? Bir süre şurada bekleyelim. Adamlar A'ysa kaç tane gördüğümüze göre hareket edelim.
Tamam.
<laughs> Troll trolle bak.
<laughs> İki tane kör aldım.
Of.
Onları kör edeceğim.
İşte bu. <laughs> İki ucube.
Bir içmeyin.
<laughs>
<laughs> Ah, ah. Ah, bizi görmüyor.
Tamam, seni gördü. Görmedi mi?
Ah, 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 ah.
Oğlum.
<laughs> İki ucube. Dur.
Ya
Kör atacağım.
Dur.
oğlum.
Attım.
Onu blokladım, pardon.
Sıkıntı yok. 51 vurdum şeyde Neon'a da.
Kendime can atıyor. Ah, mermim bitti.
Bir düşman kaldı.
Ben reload atmadım mı?
Spike yerleştirildi.
Çocuk spike'ı kurmuş, görmedim ki.
<laughs> Ucube ya.
Ha? Ah!
Ayakta kalan son oyuncu. Yük kalmadı.
Bence ölecek bu da. Aa, sayfaları gelmiş.
Bence de çok ses verdi.
Karşı ise biraz mal galiba. Ama bizimki daha mal bence ya. Yarışırlar.
Oğlum gitti, buraya gitti bak. Oo.
Enayi, enayi.
La düştü değil mi?
Oğlum silah gitti ama.
Atla. Öldü.
<laughs> Outlaw.
Lerim var.
Sen de Outlaw al, Outlaw al gel. <laughs>
O zaman bir tane körüm var ama alamıyorum.
Eğim koyacağız. Gel eğim koyacağız. Sen nerede, burada mı oynayacağım?
Nereye?
Ben de aşağıda oynuyorum o zaman.
Ben şuraya bakıyorum.
Tamam, ben de yukarı bakıyorum.
Hemen.
İki ucube. Birazdan hikayesi <laughs> yiyerek öleceğiz.
Var burası.
Aynen öyle.
Kız.
Aynen öyle. Neon da orada. Neon da orada. Helal.
Senin için aşkım.
Neon'un şerefi vardı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oo, bulduk.
Ay, arkamdaki jeti önümde zannettim <laughs> Ha, kırıyor.
<laughs>
O ne? O
Pompalısı var.
Yerleştirildi.
kırılma efekti. O ne oğlum?
A'da birden fazla bir düşman kaldı.
Ne oluyor? Ne yaşıyorum?
Bizim Eco Hunter'lık şaka mı?
Dikkat aynen bundan bunu.
Orospu'nun oğlu.
<laughs>
Aşağı gidelim.
Düşsen ne gülerim.
Vallahi.
Bak 1, 2, 3. Yes.
Aa, ananı sikeyim.
Ananı.
Oğlum ya hayır ya. <laughs>
<laughs>
Kanka var da.
Kurmadı. Kuruyor.
Son 30 saniye.
Aşağı gidiyor.
Oraya kurmuyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Oğlum bu C'ye gerek var mıydı?
Dünyanın en gerekli C'si oğlum öyle değil mi? Bence AFK değil. AFK pingi sabit değil.
Son 10 saniye.
Hep kararlılık. Gözlüğümü getirdim takarım diye takmayı unuttum.
Kaç numara?
Sadece kadar götürmüşüm. Dolduruyorum. Silah verebilecek var mı?
İnat benim bilebilecek var mı? Ben de ben de ben de.
<laughs>
Silah verebilecek var mı?
Savunuyoruz değil mi? Şu Engin duvarı deneyeyim.
Ya bundan sonra stage ve bridge main.
Hı, Breach. Aynen öyle.
Galiba kimse yok. Galiba adamlar B.
Ben bu duvarı boşuna mı attım ha?
Evet.
Beni sikiyorlar.
Midde oğlum adam, midde adam.
<laughs> Besliyorlar.
<laughs>
Ya bu ne yapıyor burada ya?
Önünde reis.
Öldün çık. Aa, o da orada. Neon da orada.
You Fate ha, ikisi orada mı yine?
İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Karşısı galiba birazcık mal ya. Biraz. Kalk kalk.
Nerede ki?
Geçmiş olabilir. Ha, gördüm. Lan lan lan. Oy. Oyuncu ya.
Tarayaraktan. Ananı ya.
Ortada düşman görüldü.
Ya Kamil. <laughs> Allah. Çok komik bir...
Neler yaşıyorum.
Oo!
Hı?
Öldün ama.
Ha?
Ölmedin lan, korumadılar.
Lan bunlar mal mı?
Spike yerleştirildi.
Attın ultiyi, öldü hepsi.
O ama bizimki.
Dur lan bizimkileri değil. <laughs> Dur bizimkileri değil.
Oo. <laughs>
<laughs>
Amına koyayım ben.
Yanlışlıkla oldu ya.
Bir düşman kaldı. Kızdım ama.
Ne oluyor oğlum?
Yapma yapma.
<laughs>
Ya beni de sars tamam bir iç.
Ya sikerim amına koyayım ya. Harbi amına.
Kardeşim.
Yanlışlıkla oldu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanlışlıkla nasıl olabiliyor?
Yanlışlıkla sikerim amına koyayım ha.
<laughs>
Tek tabanca.
Niye sinirleniyorsunuz ki?
<laughs>
<laughs> Neden sinirleniyorsunuz?
Amına koyayım.
2 saattir amına koyayım ya.
Çocuksun çünkü kardeşim yani, Allah aşkına amına koyayım.
Nereden bu çıkarımı yaptın kanka?
Oğlum, yerim derken zaten birincisi aldım Vandal'dan belli amına koyayım. İkincisi
Oğlum ne vandalı
Ne harika bir vandal.
konuşmandan belli.
amına koyayım. Hayır
Mükemmel bir
Oğlum
güzel aldık.
vandal.
Güzeldi yani
Harika
dur bir dur bir dur.
bana.
bir vandal.
İkincisi konuşmandan belli.
Mükemmel bir vandal. İyi ki almışsın.
Ona küfür ediyorum, buna küfür ediyorsun, tamam mı?
Kanka küfür bizim ortamda nokta gibi bir şey amına koyayım.
Bence haklısın Jet.
Anlıyorum. Anlıyorum kardeşim. Yok hani görsen yani yanlış anlama, ben seni şu an küfür etmen için zorlamıyorum ama görsen elin ayağın titreyecek amına koyayım yaptığın
<laughs>
Kanka
Oo.
hareketlere bak.
Lan sus.
Instagram ver diyorum, vermiyorsun amına koyayım, bir gör beni.
Ya oğlum Instagram ne ya güzel kardeşim, Instagram ne?
Oo.
Kanka Kanyon Mekvan'a gel gör amına koyayım gel.
Nereye?
Ben Bursa'da
Tam Bursa'ya da gelirim. McFit var mı Bursa'da? Yok.
Aziz Allah. Evet.
var aynen, gel, ben de McFit'teyim zaten, var. Gel.
Hangisindesin? Mekvan'a gidiyorum ben ama kanka.
Ben
Kanka adamlar A mı B
McFit'e giremiyorum ben.
McFit'teyim.
mi?
Premium üyelik.
Yapma.
Anladım.
Spike yerleştirildi.
Oğlum adamlar B kurmuş. Allah Allah.
Çok kaslısın galiba çok. He birader?
Kanka ben bir şey demiyorum. Bir şey ima etmiyorum. Instagram ver diyorum.
Ya senin bacını öldüreceğim bu çocuğu ya.
Bence de yani. Oğlum niye Instagram vereceğim oğlum ya? Ben Instagram kullanmıyorum bak.
Susun artık.
Gerçekten şaka yap.
Bekle bana baitle. Bekle dönsünler.
Var burası. Ama nice, o da güzel.
Oğlum adam A'da ISO. ISO A'da hala. Kalkanı var.
46 vurdum.
Allah'ım bitmiyor, bitmiyor.
Vallahi bitmiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı s**eyim gelmiş lan.
Niye arkalıyorsunuz ki? Arkalamaktan gidiyor.
Mal.
Spike yerleştirildi.
OP var ISO'da. Kız main'e atacaksın kız.
Bir düşman kaldı.
Main'e main'e.
Tamam aldım aldım.
Ayakta kalan son
Amına koyayım sana.
Aşağıda helal.
Ultim hazır.
Sikerim böyle oyunun adaletine ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Siktir çözme atla.
Ben de atlayacağım. Ben de ben de ben de ben de istiyorum.
Savunucular kazandı.
Atla. Atla.
Hop.
Wee.